Herkese merhaba, ben Mimar Nazlı Göçmen. Yepyeni bir projeyle karşınızdayım. Bu haftaki projemi İzmir'de bulunan bir müşterimize tasarladım. Klasik tarz yapıları seven bir mimar olarak bu hafta sizlere Amerikan evi konseptli bir proje tasarladım. Müşterimizle planlarımızı netleştirdikten sonra üç boyutlu aşamalarına geçtiğimizde müşterimiz düz çatılı bir proje istemediğini belirtti. Aslında İzmir gibi bir şehrimize düz çatılı bir proje tasarlamak daha uygun olurdu diye düşünüyorum. Plan şeması da buna çok müsaitti. Müşterimiz kırma ya da beşik çatı görmek istediği için ve klasik tarz yapıları sevdiği için bu şekilde bir tasarıma doğru yönlendik. Bu müşterimize sunduğum ilk üç boyutlu görsel. Üzerinde yaptığımız revizeler sonucunda daha farklı değişiklikler olursa sizlerle son halini paylaşmak isterim. İki kattan oluşan bu evimizin alt katında salon, mutfak, kiler, banyo ve benzeri gibi birimlerin yanında üst katımızda ise üç oda ve bir, bir adet genel banyomuz bulunmaktadır. Kültür tuğlası kapladığımız bu evimizin cephesinde farklı malzemeler kullandığımızda yine güzel bir etki alacağımızı düşünüyorum. Tasarımı yaparken cephede düz sıva, betopan gibi cephe malzemeleri kullandığımda da bu projeyi beğendiğimi belirtmek isterim. Öncelikle projemize vaziyet planından inceleyecek olursak iki bin metrekarelik bir arsaya tasarlanmıştır. Plansız alanlar imar yönetmeliği esas alınarak bir tasarım yapıldı. Üç yönden ışık alan bu evimizin salon, mutfak ve odaları manzaraya doğru yönlendirildi. Evimizin oturma alanı ise yüz yirmi üç metrekaredir. Evimize sekiz nokta dört metrekarelik giriş verandasından girip on bir nokta altı metrekarelik geniş bir holle karşılaşıyoruz. Holümüz müşterimizin isteğiyle geniş kullanılmıştır. Dar ve küçük holleri sevmediğini, içeri girince ferah hissetmek istediğini söylediği için bu şekilde bir hol planlaması yapıldı. Girdiğimizde mutfak kısmında bir vestiyer alanımız bulunmaktadır. Onun tam karşısında ise görselliği ve yapısıyla hole ferahlık veren bir merdivenimiz bulunmaktadır. Bu merdivenimizin altının bir kısmı raflar tasarlanarak bir kısmı da kiler tarafında değerlendirildi. İlerledikçe bir kısmı merdivenin altını değerlendirerek tasarladığım üç nokta yedi metrekarelik bir kiler alanımız bulunmaktadır. Koridorun sonunda ise alt katta dört nokta dört metrekarelik bir genel banyomuz bulunmaktadır. Onun hemen bitişinde ise dışarıdan bağlantısı olan depo yer almaktadır. Koridora geri dönüp salon ve mutfağa baktığımızda otuz iki metrekarelik bir salonumuz bulunduğunu görüyoruz. Onun hemen yanında ise on beş metrekareye yakın bir mutfağımız bulunmaktadır. Salondan ve mutfaktan ayrı ayrı ulaşacağımız bir veranda alanımız mevcut. Zemin katımız iki yüz kırk sekiz metrekare brüt alana sahiptir. Üst katımıza çıktığımızda evimizin planının genel ev planlarımıza göre biraz farklılaştığını görüyoruz. Müşterimiz kutu gibi bir ev istemediğini ve cephesel olarak hareket görmek istediğini söylediği için plan taslaklarını buna dikkat alarak tasarladım.
Salon kısmının üstünü yüksek kullanmak amaçlı boş bırakarak diğer birimleri bu alanın çevresine doğru planladım. Hole çıktığımızda aynı metrajlara sahip iki oda görmekteyiz. Koridordan ilerledikçe çamaşır makinemizi koyduğumuz bir genel banyomuz mevcuttur. Koridorun sonunda ise yatak odası bulunmaktadır. Yatak odasının alt kısmı zemin katta bilerek boş bırakılmıştır. Havuz yönüne bakan bu odamızın bu şekilde hem havuza hem de manzaraya hakim olabilecek ve alt kısmında ise oturma birimleri kullanarak gölgelik oluşturulabilecek. Cephelerimizden projemizi tanıtmaya devam edelim. Evimizin verandasına, salonuna yani manzaraya bakan cephesine bakmaktayız. İlk baktığımızda kaplama ve evin hareketli yapısı dikkatimizi çekmektedir. Bu açımızda ilk olarak köşe penceresinden bahsetmek istiyorum. Müşterimizle konuştuğumuzda bize beğendiği ev tipleri arasında böyle bir köşe penceresi olan bir ev iletmişti. Bu sebeple salonun tam manzaraya bakan köşesine böyle yuvarlak bir pencere kullandık. Açıkçası çok da beğendiğimi belirtmek isterim. Bu cephemizde sol kısmındaki kütle yatak odamızın kütlesidir. Havuza bakan cephesine hem havuza hem de manzaraya bakması için bu kısımda bir pencere kullanıldı. Bu çıkmanın altında ise havuzun önüne tasarlanan oturma birimleri değerlendirildi. Ve çıkma gölge etkisi sağlayacağı için bu şekilde bir tasarıma gidilmesi çok yönden tasarıma olumlu etki sağladı. Çatılara baktığımızda kuşluklarımızı görüyoruz. Bu kuşluklarımız görsel amaçlı kullanılmıştır. Fakat eğer istenirse mekana dahil edilip kuşluklarla mekana ışık geçişi sağlanabilir. Bu açımızda bir de şöminemizi görmektesiniz. Aslında şömine müşterimizin tercihi değildi. Kendisi kuzine soba kullanmayı düşünüyor. Fakat bu yapı tipine kesinlikle bir şömine yakışacağı için ben kendisi kuzine soba kullansa dahi çıkış bacasının projeye görsellik katması amaçlı şömine bacası gibi tasarladım. Bu açımızda evimizin sol cephesine bakıyoruz. Kütlesel hareketlerin eve kattığı görselliği aslında her cephede anlayabiliyoruz. Bu açımızdaki pencereye bakacak olursak hem yuvarlak pencereye hem de yapı tipine uyması adına klasik tarzda bir pencere kullandım. Evimize ön cephesinden baktığımızda veranda alanımız dikkatimizi çekmektedir. Hem salondan hem de mutfaktan ulaşabiliyoruz. Veranda tarafındaki kolon tipini çiftli kolon kullanarak biraz daha alanda vurgulu hale getirmeye çalıştım. Alınlardaki dekoratif detaylar aslında olmalı mı, olmamalı mı diye sorguladık. Fakat bu şekilde daha iyi bir görsel etki alacağımız için dekoratif alınlar tercih ettim. Evimizin giriş kısmına doğru baktığımızda yine hareketli bir cephe görmekteyiz. Üst kattaki çocuk odalarından biri kütle olarak dışarı doğru çıkarılarak altı giriş verandası olarak kullanıldı. Bu şekilde hem giriş tariflenmiş oldu ve bu durum e, projede birçok alternatif yaratan durumlardan biri oldu.
Ee, girişimizde vurgulu olması her projemizde dikkat ettiğimiz noktalardan. Bu evimizde de girişimiz oldukça vurgulu. Kolon ayakları kemerler ile desteklenerek görselliğe katkı sağlanmıştır. Bu cephemizdeki kütledeki yönelim ve görsel zenginlik için klasik tarzda bir pencere tercih edildi. Sol tarafta ise mutfak penceresini görmekteyiz. Çatılarda yeşil renk shingle kaplama tercih ettim. Farklı tip çatı kaplamaları da bu projede tercih edilebilir. Cephe açıklıklarında P V C doğramalar tercih edildi. Proje genelindeki duvarlarda kültür tuğla kaplama tercih edildi. Beyaz gözüken alanlarda ise P V C kaplama detaylar mevcuttur. İç mekanlarla projemizi tanıtmaya devam edelim. İç mekanlarda country tarz tercih ettim. Bazı detaylarda rustik tarzda da görebiliyoruz. Country tarzda da rustik tarzda olduğu gibi ana tema kırsal yaşamdır. Bu sebeple rustik tarzla çokça karıştırılmaktadır. Aralarında en belirgin fark rustik tarzı ahşabın doğal haliyle tercih ediliyor olması. Country tarzı ise ahşap daha işlenmiş halde görülebilir. Ana renk beyaz olsa da çiçekli ve ekose desenlere rastlamak mümkün. Eskitilmiş duvar rafları, vintage havası taşıyan lambaderler, işlemeli berjer ya da sandalyeler, tablolar, eskit metal dolaplar, antika eşyaları, eskitilmiş mobilya ve modellerini tercih edebilirsiniz. Bu tarzda genellikle ahşap ve seramik objeler de tercih edilmektedir. Dış mekandaki yuvarlak pencerenin görsel etkisi iç mekanda da görebiliyoruz. Tavanda yüksek bir tavan gördüğümüz için ahşap kirişler tercih ettim. Ben ahşap renk tercih ettim fakat beyaz da tercih edilebilirdi. Salona başka bir açıdan bakıyoruz. Mutfakta ise yine country tarzı bir mutfağımız mevcut. Yepyeni projelerle gelecek haftalarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.